Fotoğraflar atıp işte Sayın Kaymakamım bu pazarda şu şekilde görüntü var, bu şekilde görüntü var gibi.
Evet.
Ee,
Sayın Valim, bu stüdyo hep, hep deprem yakalanıyoruz depreme. Yine deprem oldu.
evet, yine canlı yayında deprem oldu.
Canlı yayında yine depreme yakalandık. Geçen de olmuştu, hala sallanıyoruz. Şansımıza her yayına çıktığımızda bir deprem ve şu an halen sallanıyoruz.
Evet. Evet. Yani Şanlıurfa'mız tabii deprem bölgesi değil ama e, yine de e, herhalde hissetme noktasında biraz daha e,
Çok değil, Elazığ, Adıyaman bölgesinden mi? Evet. Evet. İzleyicilerimiz tedbirlerini alsınlar. Değerli izleyiciler, şu an hala yaşıyoruz depremi. Evde hissediyor musunuz bilmiyoruz ama yine canlı yayında yakalandık.
evet.
Evet, kesildi.
Yani burada en büyük duamız tabii Cenab-ı Allah'tan bu tarz afetlerden bizi koruması.
Evet. Kesinlikle.
Yani virüs belası, ondan öncesinde Elazığ depremi derken.
Elazığ'da yine buradaydık biz. Elazığ depreminde canlı yayında yakalandık.
Evet.
Ama Elazığ depremi gerçekten çok şiddetliydi.
Ben izledim sizi. O programınızı da izledim.
Evet, izlediniz değil mi? Çok, evet, konuklarımız vardı.
Evet.
Yabancı konuklar Ankara'dan gelmişlerdi. Bir sallandı hissettir, yani hissettirmemeye çalıştık. İkincide bir daha sallanmaya başlayınca insan can taşıyor, ürküyorsun, canlı yayındasın.
Evet. Tabii tabii aynen.
Ama çok kötü sallanmış. Şu an çok yoğun değildi ama eminim yüksek katlı yerlerde hissetmiştir bunu.
Evet, evet. Hissetmiştir. Bir panik havası da oluşmuştur.
Umarım bir sıkıntısı yaşanmamıştır.
Tabii
Çok çevre illerde de bir sıkıntı olmamıştır ama.
evet, inşallah inşallah duamız o.
Evet. Ben e, sorum şu olacaktı ardından.